Pardon. Ee, bir şey söyleyebilir miyim? Pegasus Hava Yolları'na ait toplamda seksen sekiz adet uçak bulunmakta. Bunların otuz altısı Airbus model, otuz beş tanesi Boeing, e, on iki tanesi A üç yüz yirmi Neo, yine Airbus serisi. E, on iki tanesi de, pardon, beş tanesi de A üç yüz yirmi bir. Onlar yeni katıldı filoya. Teşekkürler.
Lütfen dikkat. Son çağrı Anadolu Jet.
Şey, e, Şeyma Subaşı'nın Mısırlı yeni sevgilisinin hediye ettiği saatin değeri iki milyon yüz yetmiş yedi bin T L. Eski sevgilisi Acun Ilıcalı'nın kol saati şu anki yeni sevgilisinde de var. Onun adı da Richard Miller. iki buçuk milyon T L'ye falan denk geliyor. Öyle.
Pardon. Ee, her sakal tıraşı sonrasında balsam kullanırım. Böylelikle cildim tahriş olmuyor. İyi uçuşlar.
Pardon abi. Pardon. E, kafe, restoran ve spa salonları tam altmış sekiz gündür kapalı abi. Kapalı abi öyle.
Ee, Alo yüz seksen yedi doğalgaz arıza hattıdır. Teşekkürler.
Pardon teyze. Pardon. Şey, e, Enes Batur'un YouTube'da toplam izlenme sayısı yedi milyar yüz yetmiş yedi milyon. Şu anda yani son veriye göre öyleydi. En son. Buraya gelmeden baktım. on beş saniye önce falan böyleydi. Lokum Kokoreç, Fethiye ve Uşak olmak üzere iki tane şubeye sahip abi. Şu anda da tüm şehirlerimize franchising vermekte. Rica ederim. Ne demek? Ne demek?
Pardon. Ee, Airbus model uçaklarının son montaj hattı Fransa'nın Toulouse şehrinde. İyi uçuşlar.
Teşekkürler.
Pardon. Ee, ben insanlara gereksiz bilgi veriyorum da. Yani şöyle şey, bütün videoda gereksiz bilgi verdim, size bilgi kalmadı, kusura bakmayın.
Fark ettim orada birisine bir şey sordum. Tamam, sorun yok. Zaman geçmez.
Ee, şey kamera şakası yapıyorduk aslında.
Tamam, ben ama sizi orada fark ettim.
Ha, öyle mi? Aslında şakanın içinde bir de şaka. Cümle konu gereği şey insanlara gereksiz bilgi veriyoruz. E, YouTube izliyor musunuz efendim?
İzliyorum.
Bizim YouTube'da kanalımız ismi The Boss. Oradan izleyebilirsiniz. Çok teşekkürler, sağ olun.
Pardon. Bu videonun da sonuna geldik abi. İzlediğin için çok teşekkür ederim. Çok sağ ol abi. Bu şu anki videonun abi. Çok sağ ol.
Pardon abi, biz affedersin abi. Biz insanlara gereksiz bilgi veriyorduk da bir tane konumuz vardı. E, bu da onlardan bir tanesiydi. Çok teşekkür ederim abi tepkin için. Çok sağ ol abi.
İnsanlara gereksiz bilgi verme şakasıydı. Kameramız şurada. Çok teşekkür ederim. YouTube izliyor musunuz? Bizim YouTube'da kanalımız ismi The Boss. Bu videonun konusunda da insanlara gereksiz bilgi verme üzerineydi. Çok sağ olun, teşekkürler.
Ee, insanlara gereksiz bilgi verme şakasıydı bu. Ee, kanalımızın adı The Boss. Olur da abone olmak istersen mutlu olurum. Kendine iyi bak, görüşmek üzere.
YouTube izliyor musun kanka? Bizim kanal The Boss. Belki o Kazak Reis'ten tanırsın. Hep Kazak aynı giyiyor.
Merhabalar efendim, kanalıma hoş geldiniz.
Tanıdın mı? Fark etmiyormuş. Şey, e, şaka ve sosyal deney videoları çekiyoruz. Bu konuda da gereksiz bilgi verdi insanlara.